Bataklığın içinde derilmemiş güller var. Rabbinin davasını sahiplenen erler var. Bataklığın içinde derilmemiş güller var. Rabbinin davasını sahiplenen erler var. Bize sabredin diyen Rabbimizden buyruk var. Bu davanın sonunda ebedi bir cennet var. Bize sabredin diyen Rabbimizden buyruk var. Bu davanın sonunda ebedi bir cennet var. Müminlere bir müjde, ferahlık, afiyet var. Cennette görülmemiş sayısız nimetler var. Müminlere bir müjde, ferahlık, afiyet var. Cennette görülmemiş sayısız nimetler var. Rabbinin rızası ve cemalini seyir var. Bu nimeti görecek şerefli yiğitler var. Rabbinin rızası ve cemalini seyir var. Bu nimeti görecek şerefli yiğitler var. Terk ettiğin dünyanın içinde hep zulüm var. Evvelden gelen gelen işkence, eziyet var. Terk ettiğin dünyanın içinde hep zulüm var. Evvelden gelen gelen işkence, eziyet var. Direnin ey Müslümanlar, arkanızda ümmet var. Bu davanın sonunda ebedi bir cennet var. Direnin ey Müslümanlar, arkanızda ümmet var. Bu davanın sonunda ebedi bir cennet var.